Şimdi serinin ikinci bölümündeyiz. 4 şarkımız kaldı. 5 tane müzik türü. 5 müzik türü, hep 5 müzik türü bu arada. Şimdi çekiyorum. Çektim. Şimdi bir dakika. Kaseme müzik türlerini aldım. Çektim. Acaba ne çektim? Bir de yarı açıktı biliyor musunuz? Göremedim ama. Hadi bakalım. Açacağım. Merak ettim. Böyle küçük bir şey. La. Şeyi açtım yanlışlıkla. Gözlerinin etrafındaki çizgiler ve rap. Ben bunu bir nasıl söyleyeceğimi düşünüp öyle geleceğim. Sözleri de yazacağım. Sözleri de tam bilmiyorum. Of. Şimdi yazdım ama şöyle karışık bir yazıda yazdığım için okuyamama ihtimalim %1 milyon şimdi. Oturdum buraya bir dakika. Deneyeceğim. Gözlerimin etrafındaki çizgiler artık belli oluyor. Bütün o çizgiler son bir yılda oldu. Sana, bana, bize ağlarken. Ben Leyla olmuşum kimin umrunda. Mecnun çoktan gitmişken. Bu ne garip bir yangındı böyle. Sen söndün ben yanarken. Peki ben neden hala böyleyim? Neden hala geçmişteyim? Belki de ben sana hala aşığım. İşte tam burada karşındayım. Ya şimdi tut elimden ya da bir daha söz etme özlemekten. Ben sana hala aşığım. İşte tam burada karşındayım. Ya şimdi tut elimden ya da bir daha söz etme özlemekten. Çok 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 karışığım zaten. Bence olmadı ama hadi bakayım. Bu arada serinin 3. videosuyla görüşürüz. Olmamışsa bunu bir daha çekeceğim. Ama aynısı gelecek böyle.